Hücrelerinizin yaşlanma karşıtı gücünü uyandıran Japon sırrı. Şu anda vücudunuzun içinde minik hücresel işçilerin sizi genç tutmak için yorulmadan çalıştığını biliyor muydunuz? Ya da belki de bu sabah farkında olmadan yaptığınız basit bir hareket yüzünden tamamen durdular. Bu ne gen meselesi ne de şans meselesi. O altmış yaş üstü insanların yüzde doksan dokuz onun her gün farkında olmadan devre dışı bıraktığı güçlü bir biyolojik mekanizma, gerçek bir içsel temizliktir. Ve en kötüsü, birçok insan doğru şeyi yaptığını düşünüyor. Karmaşık diyetleri, pahalı hapları veya uygulanması imkansız rutinleri unutun. Burada bahsettiğimiz şey o kadar devrim niteliğindeki Nobel Tıp Ödülü'ne layık görüldü. Ancak bunu nasıl aktifleştireceğini hala çok az kişi biliyor. Japonya'nın Okinawa adasında doksan yaşın üstünde olup da hala çimlerini tırpanla biçen, yaz festivallerinde dans eden ve ellili yaşlardaki birçok insandan daha temiz atardamarlara sahip oldukları için övünen kadınlar ve erkekler var. Sırları mı? Nesiller boyu bilmeden bu hücresel süper gücü aktif hale getiriyorlar. Bugün, bunu nasıl yaptıklarını, bilimin neler ortaya koyduğunu ve hepsinden önemlisi, bu mekanizmayı bu geceden itibaren nasıl yeniden harekete geçirebileceğinizi keşfedeceksiniz. Tıpta devrim yaratan keşif, Tokyo, bin dokuz yüz seksenlerin sonu. Küçük bir laboratuvarda, Yoshinori Sumi adlı bir araştırmacı mikroskop altında maya hücrelerini inceliyor. Etrafındaki insanlar onunla alay ediyor, neden zamanını boşa harcıyorsun? Onlar sadece hücresel atık. Ancak Doktor Sumi'nin bir tahmini var. Vücudun geçici olarak kaynak sıkıntısı çekmesi durumunda ne olacağını görmek için hücrelerini besinlerden mahrum bırakmaya karar veriyor. Daha sonra keşfettiği şey yaşlanmaya ilişkin anlayışımızı değiştirecekti. Mikroskobu altında, hücrelerin hasarlı kısımlarını yiyip enerjiye dönüştüren biyolojik Pac-Man'e benzeyen minik hareket eden yapılar beliriyor. Bu olgunun bir adı var, otofaji, yani tam anlamıyla vücudun kendi kendini temizleme süreci. Bu bizim doğal gençleşme sistemimiz, yıpranmış parçaları parçalayıp daha güçlü bir şekilde yeniden inşa eden bir nevi iç yenileme ekibi. Bilim dünyası şaşkına döndü. Ve iki bin on altı yılında Doktor Sumi, bu önemli keşif nedeniyle Nobel Tıp Ödülünü aldı. Ancak çok az kişinin anladığı bir ayrıntı var, otofaji yalnızca çok özel koşullar altında aktive oluyor. Ve bu koşullar, Okinawa halkı doğal olarak her gün bunlarla karşılaşıyor. Okinawa'daki yüz yaşını geçmiş insanlara hayran olan kardiyolog, bin dokuz yüz yetmiş beşe geri dönelim. Genç bir kardiyolog olan Doktor Makoto Suzuki acil bir telefon alır, gelin görün doktor.
yüz yaşında bir kadın hala tarlada, güneşin altında, inanılmaz bir enerjiyle çalışıyor. Meraklanan Suzuki, yaşlı ve çelimsiz bir kadın görmeyi bekleyerek oraya gitti. Ama keşfettiği şey onu şaşkına çevirir: canlı, esnek, ışıltılı yüz yaşında bir kadın, sanki elli yaş gençmiş gibi elle çimleri biçmektedir. O gün, yarım asırdan fazla sürecek bir arayışın başlangıcı oldu. Suzuki adada yüzlerce yaşlı insanı inceliyor. Ve bulgular şaşırtıcı, sadece daha uzun yaşamıyorlar, aynı zamanda daha iyi yaşlanıyorlar. Az hastalık, az kanser, kusursuz atardamarlar, sağlam enerji. Sırları ilaç değil. Hara Hachibu adı verilen kadim bir beslenme alışkanlığı, yüzde seksen doyana kadar ye. Çok doymak değil, sadece tatmin olmak. Bu basit eylem, otofajiyi tetikleyen ideal stresi yaratır, vücudu yenilenmeye zorlayacak kadar, ancak zayıflatmayacak kadar da fazla oruç tutmak. Hücrelerinizi bir fabrika gibi düşünün. Sürekli yemek yediğinizde, tüm işçiler yeni gelenleri işlemekle meşgul olur, makineleri asla tamir etmezler. Ama kendinize bir mola verdiğinizde, yani yüzde seksende durduğunuzda, bakım personeli devreye giriyor. Her şeyi temizliyor, tamir ediyor ve yeniliyorlar. İşte modern bilimin bugün yeniden keşfettiği kadim bilgelik budur. yüz beş yaşına kadar yaşayan doktor, Japon tıbbının bir diğer dev ismi Doktor Shigeaki Hinohara, bu prensiplerin gücünü örnek olarak gösterdi. O sadece bir gözlemci değildi, yüz beş yaşında ölene kadar bunları her gün yaşadı. Çok erken bir dönemde, ciddi sindirim sorunları yaşayan hastalarının daha yaşlı, yorgun ve güçsüz göründüğünü fark etti. Ciltleri, enerjileri, ruh halleri, her şey kötüye gidiyor gibiydi. O zaman çok önemli bir şeyi anlıyor, sindirim sisteminin sağlığı her şeyin anahtarıdır. Basit bir rutin geliştirdi, hafif bir kahvaltı, asgari bir öğle yemeği ve akşam saat on sekiz sıfır sıfırdan önce bitirilen düzgün bir yemek. Akşam yemeği ile ertesi sabah kahvaltısı arasında on altı saatlik sindirim dinlenmesi sağlıyor. Ve bu zaman dilimi tam da otofajinin en üst düzeyde aktivite gösterdiği zamandır. Sonuç: yüz yaşında olmasına rağmen hala hastalarını görüyor. yüz bir yaşında ise konferans vermek için New York'a gidiyor. Her zaman tetikte, yorulmak bilmez ve şaşırtıcı derecede canlı. Sırrı sorulduğunda ise şu cevabı veriyor: vücuduma her gece kendini temizlemesi için zaman veriyorum. Bağırsak, uzun ömürlülüğün gizli motoru. Kolonoskopinin öncülerinden olan bir diğer hekim Doktor Hiromi Shinya ise kariyeri boyunca üç yüz sıfır sıfır sıfırdan fazla bağırsağı inceledi. Ve inanılmaz bir şey fark etti, bir kişinin genel sağlık durumunu sadece kolonuna bakarak tahmin edebiliyordu.
İşlenmiş gıdalarla beslenen kişilerin bağırsakları kısa, iltihaplı ve lezyonlarla kaplıydı. Bitkiler açısından zengin ve yağ oranı düşük geleneksel Japon diyetini uygulayanların uzun, düz ve sağlıklı saçları vardı. Ancak en dikkat çekici detay, en sağlıklı bağırsaklar, düzenli oruç tutan veya öğünler arasında uzun molalar verenlerin bağırsaklarına aitti. Bu ne bir moda akımıydı ne de aşırı bir diyetti. Atalarının doğal yaşam biçimiydi, kısa bir zaman aralığında seyrek yemek yiyip, kalan zamanda vücudun dinlenmesine izin vermek. Bu dinlenme saatlerinde karaciğer kendini temizler, bağırsak hücreleri yenilenir ve tüm vücut onarım moduna girer. İşte sihir tam da burada gerçekleşiyor, bağırsak sağlıklı olduğunda, otofaji tüm vücutta aktive oluyor. Yenilenmenin başladığı tam an, Doktor Sumi'nin araştırması bu mekanizmanın sürekli işlemediğini ortaya koydu. Özellikle açlığın on ikinci ve on altıncı saatleri arasında, uyanmadan hemen önce aktiftir. İşte tam bu noktada hücre bakım apanlarınız devreye giriyor. Ancak modern hayatımızda bu süreç sıklıkla kesintiye uğruyor. Sabahın erken saatlerinde kahve, ekmek, şeker veya tahıl yuttuğumuzda vücudumuz şu mesajı alır: temizliği bırak. Yeni yiyecekler geliyor. Öte yandan Okinawa'daki yüz yaşını geçmiş insanlar bu mekanizmanın daha uzun süre işlemesine izin veriyorlar. Bazen öğlene kadar, hatta ilk gerçek yemeklerinden önce saat on altı sıfır sıfıra kadar. Bu esnada vücutları yorulmaz, aksine güçlenir. İnsülin seviyeleri düşer, hücrelerin enerji santralleri olan mitokondrileri çoğalır ve bağışıklık sistemleri optimum hale gelir. Beyin, bunamaya bağlı toksik proteinleri temizler. İltihaplanma azalır, metabolizma yeniden dengelenir. Bu bir yoksunluk değil, doğal bir bakımdır. Bu yenileyici gücü destekleyen besinler, araştırmacılar ayrıca Okinawa'daki yüz yaşını geçmiş insanların sadece daha az yemek yemediğini, aynı zamanda farklı şekilde beslendiklerini de gözlemlediler. Sırları basit yiyeceklerde gizli, mor tatlı patates, düşük glisemik indekse sahip, antioksidanlar açısından zengin, insülini dengeleyen ve otofajiyi destekleyen bir besindir. Acı kavun olarak da bilinen goyanın kan şekerini düzenlediği biliniyor. Detoks etkisi yapan minerallerle dolu deniz yosunu. Sindirim sistemine zarar vermeyen, tam protein kaynağı tofu. Rengarenk sebzeler, gerçek antioksidan kalkanları.
Yemeklerine bir de çay ritüeli eşlik ediyordu, yeşil çay, yasemin çayı veya polifenol açısından zengin yöresel karışımlar, gün boyunca yavaş yavaş içiliyordu. Bu basit hareket onların susuz kalmamalarına, sakin kalmalarına ve gereksiz atıştırmalardan kaçınmalarına yardımcı oldu. yüz yaşını aşanların sabah ritüeli, Doktor Hinohara her sabaha yarım bardak taze sebze suyu, havuç veya elma ve bir kaşık zeytinyağı ile başlıyordu. Bu karışım, vücudu yormadan şekerin emilimini geciktiriyor ve orucun etkisini uzatıyor. Daha sonra bir şey yemeden önce yirmi dakika beklerdi. Bu ritüel, vücudunun gece boyunca yaptığı işe saygı gösterir ve onarım aşamasını uzatırdı. Hissedeceğiniz değişimler, ilk günlerden itibaren enerjiniz sabitleniyor. Uykunuz daha derin, sindiriminiz daha hafif olur. İki hafta sonra zihniniz berraklaşır, öğleden sonra sisi kalmaz. Cildiniz parlar, şişkinliğiniz kaybolur. Ve kilo vermeye bile çalışmadan, vücudunuz doğal olarak yeniden şekillenecektir. Çünkü vücudunuza hiçbir şey empoze etmediniz. Siz sadece ona kendini onarması için gereken zamanı ve koşulları sağladınız. Okinavalı yüz yaşını geçmiş insanların gerçek sırrı budur. Ne sihir, ne de sıra dışı genler. Kadim bilgelikle modern bilimin mükemmel bir ittifakı. Ve iyi haber şu ki, bu güç zaten içinizde. Tek yapmanız gereken onu uyandırmak.